Kırıkkale ile devam edeceğiz sevgili misafirler. Efe Fatih Gültekin geliyor. Tek Hece Aşk şiirini seslendirecek.
Kıymetli Hazirun, saygıdeğer jüri üyeleri, değerli misafirler. Eğer e, şiirimi okumadan evvel jürimiz de uygun görürse, Orhan abinin de dediği gibi Tek Hece Aşk şiirinin naçizane Cemal Hoca'nın ağzından e, nasıl yazıldığını çok kısa anlatmak isterim. E, Cemal Hoca ile birazcık bahsedeyim. Cemal Hoca on beş Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Samsun'da dünyaya geldi. Şiirlerini ilk defa Orhan Gencebay besteledi. otuz sekiz yaşından sonra şiirlerini yazdı. Ankara'da da iki bin on sekiz yılında vefat etti. Tek Hece Aşk şiirinde isminden de e, anlaşıldığı üzere aşktan ve sevgiden bahsetmektedir. Cemal Hoca anlatmıştı. Demişti ki ben bu şiiri yazdığımda bir tren yolculuğundaydım. Oturdum trende gidiyorum. Herkes aşktan bahsediyor. Dervişler aşktan bahsediyor, aşıklar aşktan bahsediyor. Herkes aşktan bahsediyor. Ama aşk, aşık hep susuyor. Oturdum ve aşkın dilinden aşk şiirini yazmaya karar verdim. Başladım şiir yazmaya. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sırrım? Şiir akıyor. Şiirin ortalarına doğru geldim dedi. Utandım. Yahu dedim Cemal Safi, bu dünyadan Fuzuli gelmiş gitmiş yazmamış. Şeyh Galip gelmiş gitmiş yazmamış. Baki gelmiş gitmiş yazmamış. Necip Fazıl gelmiş gitmiş yazmamış. Sen kimsin, senin mi haddine sen yazıyorsun dedim. Kapattım kağıdı kalemi, uyumaya çalışıyorum. Uyuyamıyorum, içimde kelimeler uçuyor dedi. Kalktım, o şiiri tamamladım dedi. Belki de Allah hani o Cemal Hoca'ya hüsnü zannı hatırına, benim mi haddime demesi hatırına o şiiri ona bağışladı. Ben de şimdi sizlere o şiiri okuyor olacağım. Şiirler şairler tarafından yazılır. Her birinin yazarkenki derdi başkadır. Türküler yakılır, ders başkadır. Mesele dinleyenin o şiiri kiminle doldurduğuna saklıdır. Tek hece aşk diyoruz. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eylerim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim.
Kamil iken cahil ettim alemi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatrım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk.